Mıydı? Böyle yuvarlak yuvarlak bir şey vardı içinde. Tereyağı mı vardı?
Ama artık affediyoruz değil mi?
Ya pide mi yiyorsun sen? Ne yiyorsun?
Biz buranın burada buraya getirmek makbul.
Ne yiyorsun Efe'cim?
Yani domatesin biberini getireceğim ben bir
Hı.
Ben değil.
ben bir dahakine çok büyük deep freezer alacağım onu. Şu kadar.
Tolga bak bak.
Köyden köyden domates, patlıcan, biber ne bulursun atsın içine.
Kışın
Ben şeyi araştırmam lazım. Dondurunca ne kadar vitamin Onu bir araştırmak lazım.
Evet. Kış kalıyor be. Bir kış kalıyor. Tereyağlar mesela koyuyorsun biraz. Tolga.
Tereyağlar valla sebzenin vitamini bunlardan daha çoktur yine.
Çok güzel duruyor. Bundan şeymiş, geçen televizyon söyledi. Hormonlu yemektense difrizden yemek daha iyi dediler.
Hı, onu araştırmam lazım.
Bir de bak.
Bir de kurusu varmış biliyor musun?
Doktor geçen gün şunu söyledi. Biz dedi yediğiniz bütün kat şeyin e, saklama e, yani saklanacak malzemelerin içerisinde şey alıyoruz. Asitik bilmem ne var falan filan var ya koruma amaçlı.
Hı hı. Farklı.
Hmm.